Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ilk defa böyle bir tarifle karşınızdayım arkadaşlar. Daha önce hiç turşu paylaşmadım. Ee, ilk defa turşu tarifini sizlerle paylaşıyorum. Ee, uzun bir araştırma yaptım turşu hakkında. Yıllardır aslında denemeye çalışıyorum ve hiçbir zaman turşularım istediğim gibi gelmedi arkadaşlar. Geçen sene e, Emine'nin Köy Mutfağı adı e, adında bir kanal vardı ve ben onu takip ediyorum. Allah razı olsun. Birebir ölçek olduğunu söyledi e, tarifinde. Ben birebir denedim onun tarifini. Ayrıyeten e, ben üç, üçe üç denedim, ikiye üç denedim. Yani birkaç çeşit denedim ve son olarak birebir ölçü olarak e, denedim arkadaşlar. Yani bir kilogram turşuya bir çay bardağı sirke, bir e, çorba kaşığı tuz ve bir çay kaşığı kadar da şeker ekliyorum arkadaşlar. Ve gerçekten turşum çok güzel geliyor. Özellikle kavanozda yaptığınız zaman, sıcak su eklediğiniz zaman tadı çok daha güzel oluyor. Çok daha lezzetli oluyor. Ee, üstelik bozulmuyor. Bu konuda da kesinlikle herhangi bir sorun yaşamıyorsunuz. Sadece birebir e, bu ölçülerde yapın. E, ben sadece size göstermek için bir litrelik şişede denedim ve sonuçlarını da size göstermek istedim arkadaşlar. Ben geçen sene bu tarifi denedim. Bu ölçülerde denedim ve sonucu çok güzel oldu. O nedenle tekrar paylaştım. beş litreye de beş çay bardağı sirke ekledim. beş çorba kaşığı da tuz ekledim ve beş çay kaşığı da şeker ekledim arkadaşlar. Bu videomda şekeri eklemeyi unutmuşum. Ben sonradan ekledim. E, videoya çekmedim orayı arkadaşlar. Siz de e, muhakkak birebir bu ölçüde yaptığınız zaman kesinlikle turşularınız çok güzel gelecek. Benim az malzemem kaldı. O yüzden böyle elimde kapya biberlerim vardı. Onları da bu şekilde değerlendirmiş oldum. Ve istediğiniz malzemeyle zaten turşularınızı yapabilirsiniz. Bunda hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. Hiçbir sorun yok. İstediğiniz malzemeyle turşularınızı yapabilirsiniz. Gördüğün gibi birkaç tane kapya biberlerimi doğradım. Ve aynı yöntemle en alta biraz nohut ekledim. Maydanoz ve sarımsak ekliyorum. Sarımsağım az olduğu için burada eklemedim dibine. Şöyle birkaç yaprak da kara reyhan ekledim arkadaşlar. Rengi güzel olsun diye. Ama çok fazla rengini vermedi. Bunu da söyleyeyim. Çünkü çok az miktarda ekledim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi malzemelerimi kavanozuma aktarıyorum.
Kesinlikle yapın arkadaşlar. Gerçekten çok güzel oluyor. Geçen sene turşularım beğenildi arkadaşlar. İlk defa beğenildi. Onu da buradan söylemiş olayım. Ben limon tozu eklemiyorum arkadaşlar. Limon varsa elimin altında birazcık limon da sıkıyorum ya da bir iki dilim e, içine koyuyorum ama limon tozu eklemiyorum arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Videolarımı biraz hızlandırdım ki fazla vaktinizi almayayım arkadaşlar. Bu yedi yüz milimlik şişe olduğu için çay bardağını tam doldurmadım. Biraz eksik. Tuzumu da aynı şekilde ayarladım. Tam doldurmadım. Şimdi sıcak suyumuzu aktarıyoruz. İlave ediyoruz. Gördüğünüz gibi kapağını kapattım. Ve şöyle üç gün güneşte beklettim. Sabahleyin bu tezgahıma güneş vuruyor. Ve bugün dördüncü günü turşum artık hazır. Tadı gerçekten çok güzel. Şöyle bir yedi yüz milimlik şişeyi benle kızım tek seferde kaşıklayarak bitirdik arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Yani Allah kısmet ederse şöyle bir üç litrelik dört litrelik olan cam şişelerim var. Onları da yapacağım. Bu sefer sadece size göstermek için yaptım arkadaşlar. Elimin altında bu malzemeler vardı ve ben bu malzemelerle yaptım. Siz istediğiniz malzemelerle yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın, dostça kalın.